Klavye Artisti herkese merhabalar, ben Mert. Bugün yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Normalde bu videoyu çekmiştim ama bir daha çekmek gereksinim duydum çünkü pek anlaşılabilir konuşmamışım. Ayrıca şu an saat gecenin 1.30'u, herkes yattı. Biraz sessiz konuşmak zorundayım. Neyse, çekilişimizi hemen açıklıyorum. Çekilişimde size, bir dakika kağıdı bulayım. Evet, gördüm. Origin üzerinden sayacaklarımın hepsi. Crysis 2 vereceğim. Origin'den Dead Space 3, Battlefield 3, Populous, Red Alert 3 vereceğim arkadaşlar. Hepsinde 3'ünü veriyorum, ne kadar iyi. İşte katılmak için çekilişe sadece yorum yazmanız yeterli. Bir de yani Skype adresinizi yoruma yazacaksınız. Zaten örnek bir katılım göreceksiniz aşağıda. Ya da Skype ile Steam yazın size en iyisi. Ben Steam'le eklerim büyük ihtimal, Skype'le uğraşmak istemiyorum. Çok kişi ekledi. Bir temizlik yapabilirim orada da, kusura bakmayın artık. Ayrıca bir saatlik videomda Battlefield 3 olacak, haberiniz olsun o konuda da, yakın zamanda gelir. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bir kere daha tekrar edeyim anlaşılmayan bir durum varsa. Origin üzerinden Crysis 2, Dead Space 3, Battlefield 3, Populous, Red Alert 3 vereceğim. Crysis 2 ayrıca Maximum Edition. Buna katılmak için Steam adresinizi ve Skype adresinizi yazmanız yeterlidir yorum kısmına. Örnek bir katılım göreceksiniz orada. Katılımcı arkadaşlara başarılar, kazanın da şimdiden tebrik ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you